Dağıtım şirketleri ne yapmışlar? Bu 2.35 sentten aldıkları elektriği şu anda vatandaşa 11,5 sent üzerinden faturalıyorlar. Kar oranı %388. 60 milyar kilowatt saatte dağıtım şirketlerine çekilen kıyağın boyutu 5.5 milyar dolar. Niye vatandaş isyan ediyor? Ben bu faturaların içinden çıkamıyorum, anlayamıyorum diye bağırıyor millet. İşte size nedenini söyledim. 5,5 milyar dolarlık dağıtım şirketlerini kurtarma operasyonudur bu. Bu şirketlerin hepsi batık. Bunların hepsi özelleştirilmiş dağıtım şirketleri. Ne yaptılar? Enerji Bakanlığı bir sözleşme yaptılar. Londra'daki finans kuruluşlarının istediği şartlarla, uluslararası tahkim dahil olmak üzere bu sözleşmeleri yaptılar. Gittiler Londra'ya, aldılar krediyi, geldiler verdiler devlete. Özelleştirilen malı aldılar. Öz sermaye sıfır, borç %100. Şimdi tabii ki bu döviz patlayınca bu arkadaşların hepsi buraya değil buraya kadar batmış. Bunlar döviz kredilerini ödeyebilsinler, bunlar hayatta kalabilsinler diye. Kime vuruyorsun? Vur abalıya, vatandaşın sırtına.